Neşeli Ayaklar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, uçsuz bucaksız bembeyaz karların hüküm sürdüğü, rüzgarların şarkı söylediği, buzulların göz kamaştırdığı uzak bir yer varmış. Adı Antarktika'ymış. Bu diyarın en özel sakinleri ise kocaman gövdeleri, sevimli yürüyüşleri ve içten gelen şarkılarıyla İmparator penguenlermiş. Antarktika'da her penguenin bir kalbe seslenen şarkısı olurmuş. Bu şarkı onların ruh eşini bulmasını sağlarmış. Her penguen büyüdüğünde içinden gelen o özel şarkıyı söyler. Eğer bu şarkı bir başkasının kalbine dokunursa, işte o zaman gerçek aşk başlamış olurmuş. Ve bir gün tüm bu düzenin içinde bir şey olmuş. Karlı bir günde Memphis adında yakışıklı bir penguen ve şarkısının kulaklarında yankılandığı güzel Norma Jean'in bir yumurtası olmuş. Bütün umutlarını o minik yumurtaya bağlamışlar. Günlerce, gecelerce Memphis onu gözü gibi saklamış. Kar fırtınalarına sabretmiş. Ve sonunda yumurta çatlamış. İçinden gözleri kocaman, gagası minicik ve tüyleri kabarık bir yavru çıkmış. Adını Mumble koymuşlar. Ve Mumble'ın ilk çığlığı bir yavrunun sesinden çok çatırdayan buz gibi gıcırtılı bir sesmiş. Herkes başını çevirip "Bu ses de neyin nesi?" demiş. Günler geçmiş. Mumble büyümüş, konuşmayı öğrenmiş. Ama sesi, evet, hala berbatmış. Şarkı söylemeye çalıştığında arkadaşları ona gülmüş. Hatta bazen kaçışmış. Bu durum Mumble'ı üzmüş. Ama onu çok mutlu eden başka bir şey varmış. Dans etmek.
Evet, Mumble ayağını yere her vurduğunda bir ritim çıkıyor ve kalbindeki neşe bu ritimle dışa vuruluyormuş. Şarkı söyleyemese de ayaklarıyla uyum içinde dans ediyor ve her adımında buzları ahenkle titretiyormuş. Tap dansı denirmiş buna. Annesi Norma Jean onun bu yeteneğini çok severmiş. Senin müziğin, şarkın ayaklarında yavrum, dermiş hep. Ama babası Memphis, "Penguen dans etmez oğlum. Penguen şarkı söyler. Bu doğru değil. Her penguen gibi dans etmeyi bırakıp şarkı söylemelisin," deyip içten içe üzülürmüş. Zaman geçmiş. Yavru penguenler büyümüş. Artık herkes kendi şarkısını söyleme zamanına gelmiş. Koca bir dairenin ortasında genç penguenler sırayla içlerinden gelen kalbe seslenen şarkıyı söylüyorlarmış. O gün Gloria adında güzel ve güçlü sesi olan genç bir penguen öyle bir şarkı söylemiş ki tüm karlar erir gibi olmuş. Herkes hayranlıkla onu dinlerken sıra Mumble'a gelmiş. Mumble derin bir nefes almış ve ağzından "Grrrç" gibi bir ses çıkmış. Bütün gözler ona çevrilmiş. Kahkahalar, fısıltılar, alaycı bakışlar. Mumble utancından yere bakmış. Ama sonra bir şey olmuş. Ayakları yerinde duramamış. Başlamış dans etmeye. Sağa bir adım, sola bir dönüş. Buz üstünde kayarcasına bir zıplayış. Ritim, enerji, neşe. Herkes donup kalmış ve keyifle onu seyretmeye dalmış. Ama İmparator Penguen kaşlarını çatmış. Bu geleneklerimize aykırı. Bu dans, bu dans bir penguene yakışmaz.
Gloria şaşkınlıkla izlemiş. Dansı çok beğenmiş. Ama toplumun baskısı karşısında ne yapacağını o da bilememiş. Mumble o gün dışlanmış. "Sen bizden değilsin. Bizim gibi değilsin. Farklısın," demişler. Mumble üzgün, yüreği kırık ama ruhu hala dans eder halde yola koyulmuş. Günlerce yürümüş. Rüzgarlarla yarışmış, fırtınaları delmiş. Sonunda kocaman buzdağlarının arkasında tüyleri diken diken eden bir müzik sesi duymuş. Tak tak tak. Müzik gibi gelen ayak sesleri. Dans eden, dönen, zıplayan bir grup penguenle karşılaşmış. Bunlar Adel penguenleriymiş. Renkli, enerjik ve geleneklere pek aldırmayan penguenlermiş. Onlar Mumble'ı çok sevmiş. "Sen bir sanatçısın. Kendine has yeteneğinle çok özelsin," demişler. Mumble onların yanında dans etmeyi öğrenmiş. Hatta foklar ve deniz aslanları bile seyirci olmuş. Mumble ilk kez "Ben de bir yere aitim" diye düşünmüş. Bir gün Antarktika'nın huzuru bozulmuş. Balıklar ortadan kaybolmaya başlamış. Aç kalan penguenler endişeyle ne yapacaklarını bilememiş. Mumble, "Belki dans bir cevap olabilir," diye düşünmüş. İnsanların arkalarında bıraktığı izleri, gemilerin gürültüsünü, kirlenen denizleri, eriyen buzulları fark etmiş. İnsanlara ulaşmalıymış. Dansıyla doğadaki sessiz çığlıkları duyurmalıymış. Ve gerçekten de öyle olmuş. Mumble dans ederek insanların dikkatini çekmiş. Oraya ziyarete gelen bilim insanları onu fark etmiş. Ve onun sayesinde Antarktika'daki değişiklikler araştırılmış. Mumble'ın dansı çevreyi koruma, doğayı koruma konusunda farkındalık yaratmış.
Sonunda İmparator penguenler Mumble'ı geri çağırmış. Artık herkes onu gururla izliyormuş. Onun dansı sayesinde yaşam alanları kurtulmuş. İnsanlar daha dikkatli davrandıkça, çevreyi korudukça onların da yaşam alanı bozulmayacakmış. Ve bunu başaran Mumble ve dansı olmuş. Dansını yadırgayan babası Memphis, gözyaşları içinde "İşte benim oğlum" demiş. Ve Gloria, Mumble'ın neşeli adımlarında bir şarkı bulmuş kendine. Mumble'ın ritmiyle Gloria'nın sesi birleşince ortaya öyle bir melodi çıkmış ki tüm penguenler bir arada dans etmeye başlamış. Antarktika'da artık sadece şarkı söylenmiyor, dansla da iletişim kuruluyormuş. Mumble'ın cesareti farklı olmanın güzelliğini göstermiş herkese. Ve işte böylece berbat sesi olan ama neşeli ayaklarıyla dünyayı değiştiren Mumble'ın hikayesi kuşaktan kuşağa bir umut masalı olmuş ve farklı olanı kabul ettirmiş. Gökten üç tane kar tanesi düşmüş. Biri Mumble'ın farklı olma cesaretine, biri içinde hissettiği ve takip ettiği dansa olan tutkusuna, biri de herkesi olduğu gibi kabul edip farklılıklara saygı duyan tüm kalplere. Ve bu masal da burada bitmiş.